Merhaba arkadaşlar. İlk bölümde eğitim içeriğinin ne olduğundan bahsettim. Şimdi sırada nasıl olacağını anlatma, yani eğitimin ajandasını açıklama kısmı var. Arkadaşlar, arkanıza yaslanın çünkü gerçekten görece uzun bir yolculuğa başlıyoruz. Yaklaşık 25 saat sürecek Azure az-104 ve az-900 sınavlarına hazırlık eğitimi toplamda 7 temel kısımdan oluşacak ve eğitimin tamamı 80 ayrı video olarak bu YouTube kanalından yayınlanacak. Şu anda izlemiş olduğunuz birinci giriş kısmında sizlere eğitimle ilgili temel bilgileri sunuyorum. İhtiyacınız olacak araç gereç ve servislerin kurulumlarını da tamamlayarak bu kısmı bitireceğiz. Ve ardından ikinci kısma geçeceğiz. İkinci kısımda bulut tarihine kısaca dalacak ve bu alanda bilinmesi gereken birkaç konsepti tarihsel gelişimleriyle beraber öğreneceğiz. Eğer sizler daha önceden yayınladığım AWS eğitimini tamamladıysanız bu kısımdaki videoları atlayarak üçüncü kısım videolarından izlemeye devam edebilirsiniz. Çünkü birebir aynı konuyu orada da anlatmıştım. Üçüncü kısımdan itibaren artık Azure dünyasına tam anlamıyla giriş yapacağız. Üçüncü kısımda Azure ile ilgili bilmeniz gereken tüm temel bilgileri edineceğiz ve bunun yanında Azure ile nasıl etkileşebileceğimizi göreceğiz. Ve ardından dördüncü kısımda artık kolları sıvama vakti gelecek. Önce Azure Active Directory temelini alacak ve ardından da Azure yönetimini ve uyumluluk hakkında bilmemiz gereken tüm önemli konuları öğreneceğiz. Beşinci bölümde ise eğitimin en eğlenceli kısmına başlayacağız. Bilinmesi gereken tüm önemli servisleri bu bölümde işleyeceğiz. Ve bu sayede az-900 ve az-104 sınavlarının kapsadığı neredeyse bütün konuları bitirmiş olacağız. Tüm bunları bitirdikten sonra artık 6. kısımda öğrendiklerimizi uygulamaya koyabileceğimiz bir gerçek hayat senaryosunu Azure üstünde deploy edeceğiz. 7. ve son bölümde ise eğitimde değinmediğimiz ama yine de bilinmesi gereken diğer detayları, örneğin sertifika sınavlarını öğrenecek ve eğitimi kapatacağız. Yani uzun ve zahmetli bir süreç olacak ama inanın sonunda buna değecek. Fakat tabii ki de bu eğitim sürecinde kafanızda birçok teknik soru oluşacak. Bu sorularda da sizleri yalnız bırakmak istemiyorum. Elimden geldiği ölçüde sorularınızı cevaplamaktan mutluluk duyacağım. Fakat sizlerden tek bir ricam olacak. Lütfen eğitimle ilgili sorularınızı YouTube'un yorum kısmına yazmayınız. YouTube yorum kısmı bu tarz teknik soruları cevaplamak için uygun değil. Bazen oraya kod blokları atmamız gerekiyor. Bazen linkler vermemiz gerekiyor ve bunları arkadaşlar yorum kısmında yapamıyoruz. Bunun için uygun bir ortam değil. Fakat cafe.it.tech adresinden ulaşabileceğiniz forumumuzda bu eğitimde dahil bilişim alanındaki her konuda konular açıp sorular sorabilir, tartışmalara katılabilirsiniz. Ben de aktif olarak bu forumda sorulan sorulara cevap veriyorum. Uzun lafın kısası teknik sorular için adresimiz cafe.it.tech.
Fakat bu demek değil ki YouTube desteğine ihtiyacımız yok. Tam tersi. Eğer videoları beğenir, abone olur, yorum yapar, yayılmasına yardımcı olursanız beni şahsen çok mutlu edersiniz. Şimdiden desteğiniz için teşekkürler diyelim ve bu bölümü de kapatalım. Bir sonraki bölümde eğitimle ilgili ön gereksinimlerden bahsedeceğim.